Türk sinemasının yaşayan efsanesi, ekranların yenilmez kahramanı, halkın gönlünde taht kurmuş bir isim, Cüneyt Arkın. Doktorluktan sinemaya, jönlükten aksiyona, Malkoçoğlu'ndan Battal Gazi'ye uzanan unutulmaz bir yolculuk. Bu videoda Cüneyt Arkın'ın çocukluğundan Yeşilçam'a adım attığı yıllara, dövüş sanatlarından toplumsal duruşuna, özel hayatından mirasına kadar dolu dolu bir hayatı hep birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız efsanenin hikayesine doğru zamanın tozlu perdelerini aralıyoruz. Cüneyt Arkın çocukluğu ve gençlik yılları. Fahrettin Cürekli Batır adıyla yedi Eylül bin dokuz yüz otuz yedide Eskişehir'in Karaçay köyünde doğdu. Türk Kurtuluş Savaşı'na katılmış Hacı Yakup Cürekli Batır'ın oğlu olan Fahrettin, yoksulluk içinde büyüdü. Eskişehir Atatürk Lisesi'ni bitirdikten sonra eğitimini İstanbul'da sürdürmek üzere ailesiyle birlikte kente taşındı. Eğitim hayatı. Lise öğreniminin ardından İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesine kaydoldu ve bin dokuz yüz altmış bir yılında buradan mezun oldu. Hekim olduktan sonra kısa hikayeler yazmaya ilgi duydu ve döneminin ünlü şairlerinden Cemal Süreya ile arkadaşlık kurdu. Bu dönemde edebiyata olan düşkünlüğü, ilerideki sinema kariyerine de derinlik kazandıracak fikirlerin tohumlarını attı. Doktorluk mesleği ve sinemaya geçiş. Mezuniyet sonrası yedek subay olarak askerliğini Eskişehir'de yaptı. Askerlik sırasında Göksel Arsoy'un başrol oynadığı Şafak Bekçileri filminin çekimleri esnasında yönetmen Halit Refiğ'in dikkatini çekti. Askerliğini bitirdikten sonra Adana ve çevresinde doktorluk yaptı. bin dokuz yüz altmış üç yılında Artist dergisinin yarışmasında birinci seçildi. Devlet hastanelerinde kadro bulamayan ve ekonomik zorluk yaşayan Arkın, Halit Refiğ'in oyunculuk teklifini kabul ederek aynı yıl sinemaya adım attı. Böylece ilk iki yıl içinde otuzdan fazla filmde rol alacak kadar verimli bir başlangıç yaptı. Yeşilçam dönemi ve film kariyerinin başlangıcı. bin dokuz yüz altmış dörtte oynadığı Gurbet Kuşları filmindeki final kavga sahnesi, Arkın'ın kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Bir süre romantik jön rollerde oynadıktan sonra Refik'in yönlendirmesiyle aksiyon türüne yöneldi. Bu dönemde İstanbul'a gelen ünlü Medrano Sirk'inde altı ay süren akrobasi ve dövüş eğitimi aldı. Burada öğrendiklerini Malkoçoğlu ve Battal Gazi serilerinde kullandı. Böylece Türk sinemasına daha önce benzeri görülmemiş bir aksiyon stili getirdi.
Kısa sürede Yeşilçam'ın aranılan macera yıldızı haline geldi. Ancak Arkın yalnızca aksiyonda değil, Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasının jönleri arasına girerek Türkan Şoray, Filiz Akın, Fatma Girik gibi dönemin aktrisleriyle sayısız aşk filminde başrol paylaştı. Kariyeri boyunca Western'den komediye, toplumsal dramdan fantastik maceraya dek pek çok türde filmde oynadı. Özellikle Çağan Irmak'ın Maden bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve Yavuz Özkan'ın Vatandaş Rıza bin dokuz yüz yetmiş dokuz filmlerindeki toplumsal içerikli performansları kariyerinde ayrı bir yere sahiptir. Aksiyon sinemasına katkıları ve dövüş sanatları Arkın, Türk sinemasında aksiyon ve dövüş sahnelerine öncülük etti. Binicilik ve karatede uzman sporcu unvanına sahipti. Sirkte edindiği akrobatik yetenekleri filmlerine taşıdı. Dublör kullanmayan Arkın, çekimde kendi dövüş ve at binme sahnelerini sergileyerek birçok kez sakatlanma pahasına gerçekçi bir performans ortaya koydu. Bu cesur tutum, Türk sinemasına daha önce benzeri görülmemiş bir dinamik kazandırdı. Simgesel karakterler ve filmlerinin etkisi. Arkın, tarihi kurgu kahramanlarıyla özdeşleşerek dağılmayan bir hayran kitlesi edindi. Malkoçoğlu, Kara Murat ve Battal Gazi gibi serilerde yenilmez kahraman rollerini canlandırdı. Bu karakterler, özellikle bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş dönemindeki toplumsal karışıklık yıllarında Türk halkına aradıkları cesur kurtarıcıyı verdi. Kara Murat rolündeki beyaz ceketli, kırmızı kuşaklı görüntüsüyle Arkın, Yeşilçam'ın simge kahramanlarından biri haline geldi. Özel hayatı. Cüneyt Arkın, ilk evliliğini bin dokuz yüz altmış dörtte sınıf arkadaşı Doktor Güler Mocan ile yaptı. Bu evlilikten bin dokuz yüz altmış altı doğumlu Filiz adında bir kız dünyaya geldi. Ancak sinema kariyerinin gelişmesiyle çift bin dokuz yüz altmış sekizde yollarını ayırdı. bin dokuz yüz altmış dokuzda Betül Işıl ile nişanlandı. bin dokuz yüz yetmişte evlendiler fakat bin dokuz yüz yetmiş birde boşandılar. Kısa süre sonra tekrar barışıp bin dokuz yüz yetmiş ikide yeniden evlendiler ve bu evlilikten oğlu Kaan ile oğlu Murat dünyaya geldi. Özel hayatında zorluklar da yaşadı. Arkın bin dokuz yüz altmışların sonu ve bin dokuz yüz yetmişlerin başında şiddetli alkol sorunlarıyla mücadele etti. Bu bağımlılığı yendikten sonra alkol, uyuşturucu ve gençlik sorunları gibi toplumsal meselelere dikkat çekmek için konferanslar verdi ve teşekkür ödülleri aldı.
Toplumsal duruşu ve görüşleri. Halkla kurduğu güçlü bağ, Arkın'ın sanat hayatının temelini oluşturdu. Türk halkı adamı adam ediyor diyerek insanların sevgisini kariyerinin en değerli ödülü olarak nitelendirdi. Özellikle Anadolu'ya duyduğu sevgi ve halka minneti eserlerinde ve söyleşilerinde sıkça vurguladı. Siyasi olarak milliyetçi görüşleriyle tanındı. Arkın, kariyeri boyunca sayısız ödül aldı. bin dokuz yüz altmış dokuzda İnsanlar Yaşadıkça filmindeki performansıyla Altın, Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu seçildi. bin dokuz yüz yetmiş ikide Yaralı Kurt ile Adana Altın Koza Film Festivali'nde aynı dalda birinciliğe ulaştı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Mağlup Edilemeyenler filmiyle yeniden Altın Portakal en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. bin dokuz yüz doksan dokuzda Altın Portakal Yaşam Boyu Onur Ödülünü kazanarak sinema yaşamı taltif edildi. Ayrıca iki bin on üçte Sadri Alışık Ödülleri'nde Sinema Onur Ödülü ve aynı yıl Kültür ve Sanat Büyük Ödülü aldı. En büyük onurlardan biri olan Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülüne ise iki bin yirmi birde layık görüldü. Cüneyt Arkın sadece bir oyuncu değil, bir dönemin umudu, halkın sesi, Türk sinemasının kalbidir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda sizin için en özel Cüneyt Arkın filmini bizimle paylaşmayı unutmayın.